Tayvan'dan herkese merhabalar. Bugün bana video çekmeye başladığımdan beri gelen en yoğun sorulardan bir tanesini cevaplayarak video çekmek istedim. O da yurt dışında çalışmak için ya da herhangi bir şirkette çalışmak için mühendis adayı kendini nasıl geliştirmeli, neler yapmalı diye. Tabii en başta şunu söylemek istiyorum. Bir mühendisim. Mühendis olarak mezun oldum. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama hani kendimi uzman olarak nitelendirmek istersem de pek hani öyle nitelendirmek istemem. Ama bir şekilde tecrübeli bir mühendis olarak bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Birazdan söyleyeceklerim benim kendi görüşlerim ya da kendi önem verdiğim konular. O yüzden ne kadar dikkat edersiniz ya da ne kadar önem verirsiniz o size kalmış. Ama ben paylaşmak istedim. En başta üniversite ortamı bir sosyal bir ortam. O yüzden üniversitedeki sosyal ortamı başka hiçbir yerde bulamayacağınızdan emin olmanızı istiyorum. O yüzden bu sosyal ortamı kullanabildiğiniz kadar sosyalleşerek kullanmanızda fayda var. Çünkü bana kalırsa üniversitede öğreneceğiniz şeyler kesinlikle hani şu an internet çağında yaşıyoruz. İnternetten bulunarak öğrenebileceğiniz şeyler ya da pratik yapabileceğiniz şeyler ya da hani işe gerçekten hani ya hiç öğrenmeden girdiğiniz bir konuyu bile birkaç ay içinde bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Ama bu sosyalleşme fırsatını bence üniversitede kullanmak en iyisi. Çünkü iş hayatı da böyle bir şey ya da eğer yurt dışına çıkmak istiyorsanız, hani yurt dışında bir şekilde bir şey yapmak istiyorsanız farklı insanlarla çalışacaksınız. Hani burada sizi tek başınıza çalıştıracak bir iş yok ya da bir işveren yok. O yüzden hani insanlarla çalışmayı öğrenmeye baksanız daha faydalı olur diye biliyorum. Bunun yanında üniversitedeki öğrenci kulüpleri, oluşumlar, gruplar sizin için hani çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü en azından hani ortaya bir fikir atabilirsiniz ya da hiç fikir atmasanız bile başkasının ne düşündüğünü, ne tarzda düşündüğünü, bir konuya nasıl yöneldiğini, nasıl baktığını öğrenmek açısından hani bu şekildeki oluşumlar, öğrenci grupları, aktiviteler sizin yararınıza olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden hani elinizden geldiği kadar hani evde oturmak yerine o şekilde aktivitelere katılmanızda yarar var diye düşünüyorum. Şimdi bu aktivitelerden bahsettik ama hani insanlar ama not ortalaması diye bir şey var, şöyledir böyledir diye düşünüyor tabii ki. Bu da tabii ki size kalmış bir şey. Çünkü bazen akademik hayatta kalmak istersiniz ya da akademik olarak ilerlemek istersiniz. O yüzden not ortalamanız işinize yarayacaktır. O yüzden hani o dengeyi o şekilde kurmaya çalışabilirsiniz. Ama eğer kendi işimi kuracağım ya da bir şekilde iş yapacağım derseniz de tabii not ortalamasını boş vermeden bir şekilde aktivitelere katılmanızı öneririm. Ama not ortalaması hiçbir şeydir diyemem ama her şeydir demek de yanlış olur bana göre. O yüzden not ortalamasına ot gibi <laughs> yaşamaktansa, hani not ortalamasına aşırı önem vermektense yani sosyallik ya da grup içinde bir şeyler paylaşabilme ya da ortaya koyabilme becerilerini edinme sizin için hani daha uygun olacaktır ya da daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yani en azından kendi açımdan konuşursam benim için en yararlısı o oldu. Örnek vereyim isterseniz. Ben Erasmus'la yurt dışına gittim. Yarım dönem idi. Onu da uzattım. Ama ben bölümümün hiç bağlantısı olmayan yerle kendim bağlantımı yaptım. Bütün yazışmaları falan her şeyini kendim yaptım. Bunun yanında Amerika'ya gittim. Oradaki bağlantılarımı, her şeyimi yine kendim ayarladım. O yüzden hani insanlar, hatta çalışmaya gittiğimde iş yerinde farklı departmanlarda çalıştım. Departmanlar arası geçişlerimi hani insanlarla iletişime geçerek sağladım. Ve hani hem kendim bunun çok yararını gördüm. Hem de hem arkadaş için edindim hem çevre edindim. O yüzden hani bu sosyallik becerileri, sosyal beceriler sizin avantajınıza. Özellikle bu sosyal beceriler makinelerin ya da yapay zekanın pek fazla işin içine giremeyeceği ya da pek fazla götüremeyeceği yerler olduğu için sizin çok daha avantajınıza olan şeyler. Çünkü rakibiniz olabilecek bir makina ya da yapay zeka yok. O yüzden sosyal beceriler yapay zekayı düşünmesek bile çok büyük fayda getirecektir diye düşünüyorum. Şimdi staj konusu da çok önemli. Bana kalırsa insanlar ya da öğrenciler staj konusunda isme çok önem veriyorlar. Gittikleri yerin ya da staj yapacakları yerin ismine çok önem veriyorlar. Bana kalırsa tecrübe edinmek konusunda staj yapacağınız yeri iyi seçmek çok önemli. Hatta eğer gidip çalışabileceğiniz, staj yapabileceğiniz bir yer varsa, hani gerçekten çalışarak staj yapabileceğiniz bir yer varsa bana kalırsa orayı tercih etmelisiniz. Çünkü sadece koltukta oturarak, birilerinin peşinde dolaşarak kendinize fayda sağlayamazsınız. Kendi stajlarımdan örnek verecek olursam ben pek fazla hani iyi staj yapamadım diyebilirim. Ama benim bitirme konum, tezim bana çok yarar sağladı. Gittiğim işletme Küçük bir yer değildi aslında ama çok düzensiz bir yerdi ya da hani bir sistemi yoktu. O sistem içinde sistemin açıklarını kolayca bulabildim ya da hani iyileştirmeleri yapabildim ya da onları not alabildim ya da onları önerebildim tez konusunda. O da benim için hani görmek, öğrenmek konusunda bayağı bir etkili oldu diyebilirim. O yüzden stajınız, teziniz konusunda işin içinde olabileceğiniz bir yer seçerseniz sizin için daha faydalı olur. O yüzden hani kendinizi geliştirebilirsiniz diyebilirim. En son olarak da dilden bahsetmek istiyorum. Bu dili de ikiye ayırmak istiyorum. Birincisi programlama dilleri mühendisseniz. İkincisi de konuşulan diller, hani yabancı diller. Bu programlama dillerinden de hani ne çeşit mühendis olacaksınız ya da sizin bölümünüz, sizin branşınız neyi kullanıyorsa, hangi çeşit programlama dili kullanıyorsa ya da hangi çeşit yazılımı kullanıyorsa ona bakmanın çok kolay bir yolu var aslında. Bu iş ilanlarına bakabilirsiniz. İş ilanlarında başvurmak, hani mesela bir rüya işim vardır dersiniz ya, ya buraya girip çalışmak istiyorum dersiniz. Onların hani aradığı kıstaslarda birkaç tane programlama dili zaten listelenecektir. Onlara bakabilirsiniz, onları öğrenmeye çalışabilirsiniz ya da tecrübeli insanlarla görüşüp çok fazla kullanılmayan, sadece okulda görüp iş hayatında hiç kullanmadığınız şeyleri eleyip diğerlerine yönelebilirsiniz. O şekilde bir seçim süreci yapabilirsiniz bu programlama dillerine. Ama programlama dilini hangisini seçerseniz seçin, kendi tecrübelerimden gelerek söylüyorum ki herhangi bir programlama dilini öğrenin ama mantığıyla öğrenin. Yani bunu neden böyle yapıyorum? Hani bunu böyle yapılıyor diye hani yazıp geçmektense bunu neden böyle yapıyorum diye bir soru sorup onun cevaplarını alırsanız hem öğrenmek bakımından hem de bir programlama dilinden ya da bir yazılımdan diğer yazılıma geçmenizi kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Ben hani birkaç tane programlama dilini yazmaya başladım ya da kullanmaya başlamıştım başlangıç seviyesinde. Ya birinden birine geçmek hiçbir şekilde zor olmadı benim için çünkü mantığıyla anlamaya çalışmıştım. Hatta ben fen lisesi mezunu olduğum için mantık görmüştük biz lisede ve onun faydasını zaten çok gördüm programlama dilini öğrenirken ya da bir dilden başka bir dile geçerken diyebilirim. Bu programlama dili bölümüydü. Diğeri de yabancı diller. Yabancı dil ya önemli demek istemiyorum zaten. Hani herkes biliyor ne kadar önemli olduğunu ama hangi dili öğreneceğiz? Dünya üzerinde bir sürü dil var. Hangisini öğreneceğiz? Ne yapacağız diye tabii herkes soruyor. En başta ya İngilizce kesinlikle, yani kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Şu an keşke bir sponsorum olsaydı da şuraya koysaydım ama bu şu Sponsorluğunda gerçekleşiyor diyebilseydim ama ileride umarım. Bir insan hani okuldan sonra iletişim kuracağınız insanlar yönünden bakmanız gerekmiyor. Ya da Türkiye'de kalacağım, benim dile ihtiyacım yok diyebilirsiniz ama kaynaklara ulaşmak ya da dünyayı ya da bölümünüzde, branşınızda ne oluyor diye takip etmek açısından hani İngilizce kesin olması gerekiyor. Çünkü her şey İngilizce yayınlanıyor, İngilizce yapılıyor ya da hani dünyada bir şekilde yankı bulmasını istiyorsanız İngilizce kendinize yayınlamak zorundasınız. O yüzden hani İngilizce kesinlikle olması gerekiyor. Bu bir. İkincisinde hani ne çeşit bir mühendis olacaksanız o çeşit bir dile ya da o dile yönelmenizi tavsiye ederim. Mesela Almanya'da yaşamak isterseniz Almanca öğrenirsiniz. Fransızca dünyanın her yerinde, yani Afrika'sından şurasına burasına, hani Avrupa'nın ortasına, Fransa'yı saymıyorum bile, her yerde Fransızca konuşuluyor, İspanyolca konuşuluyor, Almanca konuşuluyor. Bizim bu taraflarda Çince konuşuluyor. O yüzden hani bir şekilde bir dil bulup en azından temellerini kendiniz atabilmeniz gerekiyor. Ya iyi öğrenmeseniz de olur çünkü hani Türkiye'deyken ya da bir ortamınız olmadığı sürece o dili kesinlikle iyi öğrenemezsiniz. Ya da öğrendiğiniz dil günlük konuşma dili olmayacaktır. O yüzden hani sadece temellerini atıp o şekilde hani filmler izleyebilirsiniz kültürü anlamak açısından. Çünkü kültürü anladığınızda sizin o dili anlamanız ya da dili konuşmanız daha kolay olacaktır. Benim naçizane tavsiyelerim bunlar. Eğer dinlemek isterseniz buyurun alın ama dinlemek istemezseniz de tabii ki hani sizin hayatınız, sizin iş hayatınız, sizin bölümünüz, hani sizin okulunuz. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Böyle ya da daha farklı şekilde. Bugünlük benden bu kadar. Eğer varsa öğrenmek istediğiniz bir şey ya da hani benden duymak istediğiniz bir şey yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de sizin elimden geldiğince paylaşmak isterim. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize.